Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yılın bu zamanlarına özel gelenekselleşen aşure tarifimizi paylaşacağım. Bu tarifle bereketin sembolü olan aşureyi tam kıvamında yapmak hiç zor değil. Daha önceki yıllardaki videolarımda annemle de hazırlamıştık. Konu komşuya dağıtabileceğimiz bol ölçülü aşure hazırlamıştım. Bu defa kendi ailemiz içerisinde maksimum altı sekiz kişilik olacak şekilde daha az malzemeyle ve hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir aşure tarifi paylaşacağım. Sadece aşure gününde değil, her zaman yapabileceğiniz son derece lezzetli ve kolay bir tarif. Videoyu sonuna kadar izler, sizler de aşureye hangi malzemeleri ekliyorsanız benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İlk olarak kuru meyvelerimizi dilimleyerek başlayalım. Bunun için bir avuç kadar kuru kayısıyı kesme tahtamıza alarak küçük küçük doğrayalım. Ardından uygun bir kaseye aktaralım. Aynı miktarda kuru inciri de yine küçük küçük doğrayarak kaseye ilave edelim. Kuru incir ve kuru kayısıların üzerine yine bir avuç kadar kuru üzümü de aktaralım. Daha sonra üzerlerini geçecek kadar sıcak suyu ekleyelim ve bu şekilde bekletelim. on dakika kaynatıp çıkan sarı suyunu süzdüğümüz bir su bardağı aşurelik buğdayı genişçe bir tencereye alalım. Ayrıca eklemek istiyorum, buğdayları iki defa kaynatıp suyunu süzüp tekrar temiz suyla kaynatıyorum ki çıkan sarı su aşurenin rengini bozmasın. Üzerine bir litre kadar sıcak suyu ekleyerek yaklaşık elli dakika kadar kaynatalım. Bu süre boyunca gerekirse su eklemeyi unutmayın. Aşurelik buğdayınızı geceden ıslatırsanız on beş dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Sürenin sonunda iyice yumuşayan buğdaylara doğradığımız kuru meyveleri, bir su bardağı haşlanmış fasulyeyi, bir su bardağı haşlanmış nohutu ve bir yemek kaşığı pirinci ilave edelim. Bir miktar daha sıcak su ekleyelim ve bu şekilde on beş dakika kadar kaynamaya bırakalım. Sürenin sonunda tencereye bir bardak sıcak süt, yarım çay bardağı karanfil suyu, bir buçuk su bardağı toz şeker ve yarım su bardağı fındığı ilave ederek şöyle bir karıştıralım. Bu arada karanfil suyu için bir çay kaşığı kadar karanfili yarım çay bardağı sıcak suda on dakika kaynatıp süzmeniz yeterli olacaktır. Son olarak birer fiske tuz ve karabiberi de ekleyip on beş yirmi dakika kadar kaynamaya bırakalım.
Hazırladığımız aşureyi sıcağıyla cam kaselere bölüştürelim. Ben bu ölçülerle altı kaseden biraz daha fazla aşure elde ettim. İlk sıcaklığı çıkan aşurelerinizin üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben kuru kayısı dilimleri, file fıstık, fındık kırığı ve hindistan cevizi kullandım. Mevsimine göre varsa nar taneleri, portakal kabuğu, portakal kabuğundan yapılmış şekerlemeler, tarçın, toz fıstık, aklınıza gelebilecek her türlü malzemeyi kullanabilirsiniz. Aşurelerimiz artık servise hazır, kıvamı tam yerinde, şeker oranı da gerçekten her damak zevkine uyacak türden. Belki çok tatlı sevmiyorsanız biraz azaltabilirsiniz. Dilerseniz bu aşure tarifine sevdiğiniz farklı malzemeleri de ekleyebilirsiniz. Eğer mevsiminde ise karanfil yerine aroma katmak için portakal kabuğu da kullanabilirsiniz. Eğer daha fazla ölçüde hazırlamak istiyorsanız videonun başında bahsettiğim annemle hazırladığımız aşure tarifinin videosunu da bunun sonuna ekliyor olacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Sonuna kadar vakit ayırıp izlediğiniz için özellikle teşekkürler.